Komple böyle bir arınma gecesine ihtiyacı var.
Tabii tabii. Net.
Ya temizlenmesi lazım.
Net.
Fenerbahçe'nin temizlenmesi lazım bunlardan.
Net.
Başka türlü olmayacak. Ama onun dışında gibi ben, ben maçta hani hiç bekledi, ya beklemediğim hiçbir şeyle karşılaşmadım ya. Beklediğim her şey oldu ama ha şöyle bir şey var yani. Mesela bunu beklemeyen de var mıydı onu da bilmiyorum yani. Mesela Göztepe'ye karşı iyi oynayacağını falan düşünen var mı?
Ya ben rahat kazanırız diyordum ama yani yok abi. Ben iyi futbol beklemiyorum zaten ya.
Abi iyi futbol gelmeden bu ligde şampiyon olamazsın. İyi futbol gelmeden bu ligde şampiyon olma şansın yok.
Tabii tabii. Tabii.
Maalesef ki. Maalesef ki.
Bir dakika abi, tweet atıyorum. Abi mikrofon alanlar bir konuşsun ya. Aşağı alacağım yoksa. Konuşun abi.
Evet.
Abi ben konuşayım.
Evet, mikrofon almışız.
Araya girmek istemedim ya.
He.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız abi?
Ne oldu? Geldim maçta ne oldu? Nasıldı?
Ya dün gece yoldaydım. Bugün geldim işte. Sizin odayı falan da dinledim yolda. Ya vallahi her dediğinize zaten böyle katılıyorum. Ya abi kilometrelerce yol gidiyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Siz burada yapıyorsunuz. Ya yemin ediyorum şu izlediğimiz oyun bize şey mi ya? Ya yemin ediyorum dün Ali Koç'a da söyledim. Gördüm orada. Ya yemin ediyorum maçtan önce söyledim. Başkan dedim. Biz dedim Mourinho'yla nasıl yapacağız dedim. Adam kafa salladı, bir şey demedi. Ama o da biliyor. Ben zaten Ulaş abi sana iki hafta önce Space'te dedim ki abi dedim bak Ali Koç devam etmeyecek dedim. Mourinho'yla. Sen falan dedin ki devam edecek falan.
Devam edecek seçime çünkü kendi kitlesi Mourinho'cu.
Abi bence devam etmeyecek. Benfica maçında da yine baş sende zaten kombine var. Tribünde olacağım muhtemelen. Ben yine mağlubiyet bekliyorum.
Ya.
Net konuşayım burada. Net mağlubiyet bekliyorum. Ulaş abi dün biz sanki iki bin on bir Barcelona'sına karşı oynuyoruz. Bak deplasman tribününü yemin ediyorum beş senedir falan deplasmanlara giderim. İlk defa bizim deplasman tribününü bu kadar sessiz gördüm ya. Abi oyun yok ki abi bağırmaya çalışıyoruz. Oyun yok, kapanmışız. Rakip on kişi kalmış. Hala üçlü savunmayla oynuyoruz. Abi biz ne yapıyoruz ya Ulaş abi bak kafayı yedik biliyor musun? Yemin ediyorum dün kafayı yedik. Dün oradan İstanbul'a yol çekmek yemin ediyorum. Yani sanki cehennemdeyiz ya. Böyle bir yok ya. Hayatımda izlediğim en kötü oyunlar bu adamla geldi. Ya ben anlamadım. Biz ne izliyoruz? Bizim taraftar yani ne izliyor, ne izletiyorlar bize ben anlamıyorum. Ya şimdi görüyorum böyle transfer transfer yangını yapanlar var. Ya abicim ne transferi, ne transfer yangını yapıyorsunuz ya. Ya bizim yapmamız gereken önce şu an hocayı göndermek olmalı. Ben bunu her Space'te söylüyorum zaten katıldığımda da. Bizim şu an yapmamız gereken hocayı göndermek. Ha bu takıma Kerem gelecekmiş, o gelecek. Ya arkadaşlar topu ileri taşıyamıyoruz ya. Ya top ileri gitmiyor, kapanıyoruz ya.
Rakip on kişi. Ya Göztepe on kişi, bir kişi fazlayız. Hala savunma yapıyoruz ya. Bunun açıklaması transferle olabilir mi ya? Ya buradan Ulaş abi orta seviye bir taraftarı götürelim, takım yapsın. Ya yemin ediyorum takım hücum yapar ya. Vallahi billahi hücum yapar. Abi doksan artı
Yok kafanıza göre kafanıza göre oynayın da seni hücum yapar takım ya.
yemin ediyorum abi doksan artı ikide penaltı çekiyoruz. Bak sana yemin ederim tribünde herkes ne dedi biliyor musun? Kaçıracak dedi. Abi bu Talisca'nın gücü yok. Sen bu Talisca'yı niye oyun alıyorsun? Ya alınacak adam mı? Elinde Oğuz Aydın var. İrfan Can Kahveci var. En önemli adam İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'nin en kilit adamı. Ya İrfan Can Kahveci oyuna girmiyor ya. Yedek başlıyor. Bak Talisca'yı herkes beğenir. Biz de beğeniyoruz ama adam sezon başı kampı yememiş. Adam bir kere zaten geçen sene bitik geldi. Ya bu adam hazır değil. Adam frikik kullanıyor, ayağını kaldıramıyor Ulaş abi, yürüyemiyor sahada. Bak net görüyorum ya, statta net görüyoruz. Bağış sen Kadıköy'de izledin Talisca'yı. Oyuna sonradan girdi. Bak ben de oradaydım. Ya Tal- Talisca yürümedi mi Bağış?
Ama Talisca sahanın neresiydi ya? Girdiğinde, girdikten sonra Talisca sahanın neresiydi? Ne anlatıyorsun bro ya? Allah aşkına ne anlatıyorsun?
Bağırma adama. Adam fikirlerini belirtiyor.
Fenerbahçe'nin sahada, sahada en iyisiydi. Fikirlerini belirtebilir de yani. Talisca'ya gömmek için gömmesin. Tamam İrfan Can oynatmıyor demeni anlıyor.
Fikirlerini belirtiyor. Bence de ben, ben bence de
Sahanın neresi Talisca'ydı?
bence de Talisca'nın yürüyecek hali yok. Ben İrfan'ı beğendim girdikten sonra.
Tamam abi te, tamam gidecek hali yok. Sahanın neresi Talisca'ydı girdikten sonra ya?
Ne, ne yaptı da en iyisi oldu Ceylan ya?
Fenerbahçe, Fenerbahçe nasıl ne yaptı?
Ne yaptı abi?
Bütün, bütün ataklarını organize etti abi.
Ne organizasyonu yaptı ya?
Bütün ataklarını organize etti. Tabii canım ne organizasyon etti?
Bu gördün mü Bağış bir organize? Bağış sen
Penaltı kaçırdı diye orospu çocuğu yaptırdı adamı.
Ceylan sen başka bir maç mı izledin abi?
Ona koyayım Fenerbahçe'nin en iyi futbolcusuna niye siz orospu çocuğu çekiyorsunuz ya? Fenerbahçe'nin en iyi futbolcusuna niye siz orospu çekiyorsunuz?
Ya başka bir maç mı izledin Ceylan?
Orospu çocuğu çekiyorsunuz?
Baş, başka bir maç mı izledin?
Onun ben amına koyayım kaçırdı penaltının arasını sikeyim. Bok var sanki topun başına geçiyor.
Şimdi diyorlar ki e, abi ben de İsmail Hoca'yı beğenmiyordum ama son döneminde başkan ve hakemlere rağmen derbi kaybetmedi. Oynadığınız maçlarda maçlarda yüzde doksan beş doksan doksan beşten oyun üstünlüğünüz vardı. Galatasaray kadrosu bizden iyi olmasına rağmen sezonun bence kırılma noktası Galatasaray Antalyaspor, Beşiktaş ve Kasımpaşa maçları. O maçlarda olanları hatırlıyoruz. Mourinho'ya yaptığı transferleri, İsmail Hoca'ya yaptığı üst ikinci şampiyonluğu kutluyorduk. Yalan söylemeyeceğim. Mourinho ismi beni de heyecanlandırmıştı ama herkesin bir dönemi var. Alex Ferguson güncelleme aldı. Guardiola güncelleme aldı. Ancelotti aldı ve bu yüzden başarılı uzun vadeli oldu. Ama bu hocanın oynattığı çağdaş futbolda bence bu sene Beşiktaş Samsunspor'un arkasına bitirir Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin acil şampiyonluğa ihtiyacı var. Bu işi yapacak kişinin Mourinho olduğunu düşünenler kendilerini kandırıyorlar. Doğru. Güzel yani. Hani Mourinho şampiyon yapacak diyenler dünyanın herhalde şey gibi ya bunlar. Yani Pollyanna'yı daha kaldırmışlar abi. Tecavüz etmek için. O daha havası ne güzel demiş abi.
Ya bak bu arada abi bak Mourinho değil her ya Mourinho şampiyon yapabilir mi? Yapabilir ama bu Mourinho'nun elinde olan bir şey değil. Atıyorum Galatasaray'ın uçağa düşen Galatasaray'ın bütün topçuları orada. Hayatını kaybeden sonra Mourinho şampiyon olur. Bak, bak bunu anlarım mesela. Bu tarz şey de olabilir yani.
Doğru yani o öyle de olmayacağı için biz Mourinho'yla olmaz.
Hani şey hani anladın mı? Hani yani hani her şey ihtimal dahilinde.
Tabii tabii.
Mourinho'nun şampiyon yapması da ihtimal dahilinde ama çok düşük bir ihtimal.
Doğru.
Abi bana bak mesela Galatasaraylı yazmış. Diyor ki seviyorum çocuğu da. Diyor ki bu, bu camianın adamlığı bitmez, adamcılığı bitmez diyor ya.
Ya bu ya bu Mourinho kadar ben Fenerbahçe'den de bundan daha kötü hocalık performansı görmedim.
Bu camianın adam.
Ama hala bunun tarikatı var.
Niye? Niye Talisca'yı koruyoruz yani?
Ha bu arada şöyle bir şey var. Mesela ben Ceylan'a şu noktada katılırım abi. <laughs> Mourinho'nun bu çağ dışı futbolunda ilk oynatması gereken kişi Talisca. Çünkü takım zaten kaleye gidemiyor. Bırak bari otuz beşten vursunlar sürekli ya. İki heyecanlanırız bari.
Takımın kaleye gidememesini şeye bağlıyorlar.
Bir de, bir de öbürü de İrfan Can yapıyor.
Abi diyor ki diyor ki biri de diyor ki
<laughs> Aynen aynen ya aynen.
Şey,
Ceylan biri diyor ki hocamıza Zinçenko kalmadı. Hoca nasıl top oynasın? Rakip kaleye hızlı gidemiyoruz diyor biri. Ne diyorsun buna?
müthiş abi. <laughs> Ya Allah.
Abi senin zaten bağış.
Ya abi Zinchenko olsa ne fark edecek? Yani Zinchenko olsa ne fark edecek abi? Rakibin sağ bekine sol bekine basmıyor ki. Rakibin sağ bekine pas yapıyorsun defansa. bir iki yapıyor. Tekrar sağ bekle top. Yani böyle futbol anlayışı olmaz ki.
Evet abi.
Abi de mesela benim dün sahada şey dikkatimi çok çekti. Ben bunu söylemeden edemeyeceğim. Bunu konuşuldu mu dün bilmiyorum ama e, Fenerbahçe oyuncularına top ayağına geliyor abi. Dakika seksen dört seksen beş. Bizim benim bildiğim Fenerbahçe'nin futbolcuları gol atmak için ileriye mücadele eder, hücum eder. Abi taç oluyor. O tacı bırakıyor, öbürü gelsin kullansın diye. Top pas geliyor, pas ileri atmıyorlar. Abi bu Mourinho ruhu da bitirmiş. Futbolcularda ruh da yok. Bak ben yemin ederim ki Mourinho dün sıfır sıfır bitsin diye mutlu olmadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum abi. Dün yemin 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 ederim sıfır sıfıra razıydı dün.
Si- Sinyor.
Vallahi razıydı.
Sinyor sesim geliyor mu? Sinyor kardeşim. altmışıncı dakikada rakip on kişi kaldı. Senin futbolculara verdiğin mesaj şu. Ben daha halen üçlü de beşli defansa oynayacağım. Fred'i çıkaracağım. Talisca'yı koyacağım. John Duran'ı çıkaracağım. İrfan'ı koyacağım. Verdiğim mesaj bu kardeşim. Futbolcu nasıl şey yaptın?
Allah haklısın Ceylan abi zaten. Yani bu hocadan kaynaklı abi.
Yani tabii o, o ya
Hoca böyle oynayın derse öyle oynarlar.
rakip on kişi kaldı. İlk yapacağın şey ne olur? Defanstan adam çıkarıp forvet koymak olmaz mı yani? Öne, öne adam koymak.
Nereye girdik ya?
Bu gitti Fred'i çıkardı ya. Gitti Fred'i çıkardı, Orsay komple verdi.
Bir de Semedo'yu çıkardı. Bir de Semedo'yu çıkardı.
Abi yemek falan yiyorsanız yemeyin abi bak şu yayında.
Hı.
Kapatın mikrofonu sonra yiyin.
Yok abi yemek yemiyorum ya.
Öyle diyorlar.
Pardon pardon bana, bana, bana dedi şey. Ha. Abi adam Fred'i çıkardı, şey aldı ya, Talisca'yı aldı ya oyuna. Ya oğlum Fred'i niye çıkartıyor? Zaten senin Orsa'da bir kişi var. Rakip eksilmiş. Rakip eksilmiş ama senin üzerine geliyor. Bırak Fred'i kalsın bak sahada. Git başka birini çıkar, git Talisca'yı al ya. Ya sen Talisca'yı alma diyen de yok. Git al.
Bak baş daha komik bir şey söyleyeyim mi? Dakika seksen sekiz baba. Tamam mı? Tam Jadon kırmızı yedi. Değil mi? Ya baba sen niye Nesyri'yi çıkarıyorsun ya?
Hı.
Çıkarsana Yusuf'u. Yiyeceksen de ye. Yiyeceksen de ye baba.
Yok abi işte diyorum bu abi. Baba sever ya. Mourinho baba sever şeyi ya. E, ne derler, bir puan sever. Adam deplasmanda bir puan seviyor ya. Valla başarılı görüyor kendisini ha.
Net başarılı görüyor ya.
Deplasman. Tabii tabii deplasmanda bir puan aldık iyi diyor ya.
Adam diyor Göztepe Tasman'a geçen sene de bir puan aldı. Bu sene de bir puan aldı. Tamam diyor. Hadi devam. Yola devam. Anladın? Şaka gibi ya. Düşünmüyorum yani. Bu Fenerbahçe taraftarı mutsuz.
Söylesin abi, o onlarlaydı işte.
Geceleri uyuyamıyor.
Abi bizim Senior Ali Koç'la beraber maç izledi dün, o söylesin.
O söylesin abi, görmüş Ali Koç'u. Anlatsın abi ya.
Abi ben anlatayım.
Ali Koç ne hissediyor?
Biz dün biz dün on on beş kişili arkadaş grubuyla böyle Ali Başkan da bizim önümüzdeydi. Ee, şimdi burada Ali Koç'tan nefret edenler falan da var. Ha. Ben de oyumu Ali Koç'a vermeyeceğim zaten kongre üyesi olarak ama şimdi burada dün ben Ulaş abi de yazacaktım. Yoğunluktan yazamadım. Bir konuda da tebrik etmek gerekiyor. Dün olayların önüne geçti. Sağ olsun yanımıza durdu full. Ee, onun dışında şunu da diyeceğim ama. Abi biz dün söyledik. Biz başkan ne izliyoruz iki senedir? Niye Mourinho gitmedi? Bunu Mehmet abi var bizim orada tribün lideri. O da söyledi. Başkan dedi Mourinho'yla dedi nasıl olacak dedi. Bir şey demedi. Kafa salladı adam sadece. Ya Ali Koç da biliyor Mourinho'yla olmayacağını. Ama ya abi ben anlamadım ya. Bir silah zoruyla mı biz bu adamı takımın başında tutuyoruz? Biz niye tutuyoruz? Ben yemin ediyorum anlamadım. Dün maçtan çıktık. Stat çıktıktan sonra işte Mehmet abiler falan şey neydi başkanı gördük yine. Ya yemin ediyorum adam öyle bir üzgün ki. Şimdi ben burada bazı yorumları da görüyorum. Bak arkadaşlar muhalif olabilirsiniz. Ama Ali Koç üzülmüyor işte bilerek yapıyor gibi tarzı yorumlar yaptığınız zaman bunlar da hiç hoş olmuyor. Adamı gördük. Adam yemin ediyorum var ya.
Yok ya bilerek olur mu abi, adam kıpkırmızı olmuş, ıstakoz gibi olmuş, gördünüz mü abim ya?
Adam sinir krizi geçirecek gibiydi Ulaş abi yemin ediyorum bak.
Abi adam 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 sinirden, adamın sinirden suratı şey gibi olmuş. Nedir o? Istakoz gibi olmuş abi. Kızarmış adam, bilerek filan diyorlar ya.
Ulaş abi, Ulaş abi. Ali Koç daha ne yapsın?
Ya o başka bir şey bak, hata yapar daha ne yapsın da değilim.
Adam milyonlarını veriyor, parasını veriyor.
Onu dersek bize yanlış anlarlar.
Yani ya yok hani yok yani ben şu manada söylüyorum.
Ben onu demiyorum bak, daha ne yapsın demiyorum ben.
Adam tamam ben
Ben diyorum ki bilerek diyorlar ya abi, bilerek adamın suratına bakın.
ya işte bilerek yapsa Ulaş abi bilerek yapsa bu kadar para
Kıpkırmızı olmuş abi adam sinirden. Boyayla boyasan o renge yapamazsın abi suratını. Ya abi ya para harcamayı falan bırak.
bilerek bu yapsa bu kadar para harcar mı abi?
Bilerek yapan adam suratı böyle olur mu? Bak boyayla yapamazsın abi, adamın suratını gördüm ben. Kıpkırmızı ya. Kıpkırmızı adamın suratı sinirden. Bilerek olur mu abi? Yapamıyor bu kadar. Yapamıyor edemiyor diyeceksin başka. Bilerek bilerek ne demek abi belalı?
Evet, başaramıyor abi adam.
Bu kadar abi. Biz o hep onu söylüyoruz zaten.
Ulaş abi ben sana ben sana Feyenoord maçında olanı anlattım değil mi?
Ya sen anlattın, biz anlatmadık zaten.
Hatırlıyor musun? Yok yok sen anlatmadı da Feyenoord maçında şeyi yok. E, ben sana me- mesajları gösterdim ya.
He he.
Hatırlıyor musun? Adam adam yemin ediyorum sana bence kendini kovdurmak için elinden geleni yapıyor.
Zaten abi bak Fenerbahçe Hatay maçında bu adam ma- maçı sattı. Bilerek o kadroya çıkardı. dört yedik Hatay maçında. Zaten Hatay maçından sonra buna destek verenler falan var ya. Ya abi onun anlamı ne diyeyim abi? Hatay maçından sonra zaten bunu kovmayan başkan da bence e, kendi ipini çekmiştir. Ya. Adam bilerek sattı abi Hatay maçını. Hatay maçına çıkan kadroya bakın.
Abi net net.
Hatay maçına çıkan kadroya bakın, anlayın abi benim ne dediğimi.
Net. Bir tek Amrabat. Bir, orta sahada bir tek Amrabat, Tadic, Dzeko ne kadar abi koşamayan adam varsa.
Ya on kişi kaldık bile devam etti öyle yani, anladın mı? Hatay maçında. Hatay maçının on birine bakın.
Yani,
on kişi kaldıktan sonra Fenerbahçe'nin yine oynadı on bire bakın. Zaten Mourinho niyetini anlıyorsunuz yani.
söyleyecek fazla bir şey yok abi. Net. Yani başkan o konuda ben kızdım konuşuyor. Ama sen başkansın tam artık hamleni yap yani ya. Yap baba bizi, bizi hani Fenerbahçe taraftarı şey yaptın yani. Gittin konuştun. Onda sana dört üç oynayacağım falan dedi. Yani geldim buraya abi. Adam sana ilk maçına dört üç çıkacağım diyor. üç beş iki çıkıyor. Hani
Ceylan abi ne var biliyor musun?
başka.
Başkan Ali Koç yanlış insanlara güveniyor. Ee, bu sene başında Acun Ilıcalı ona dedi. Ya bu da net bilgi zaten, bunu herkes konuşuyor. Mourinho dedi. Bizim dedi başkan dedi sonumuzu getirecek dedi. Bak dedi bunu dedi kovalım dedi. Ondan sonra kendisi Acun Ilıcalı da çok akıllı bir hamle yaptı. Ondan sonra kendisi yönetimden ayrıldı zaten. Bak İsmail Kartal bu senenin başında gelse. Şimdi herkes diyor ki ya İsmail Kartal, İsmail Kartal. Ya abicim kim gelecek ya? Ya kim gelecek abi?
Aynen.
Yok Sergen Mergen. Ya abi İsmail Kartal Fenerbahçe'de başarısız olmuş bir antrenör değil ki.
Yok ki.
Fenerbahçe taraftarı niye bunu algılamıyor ya? Ya bizim siz demiyor musunuz abi?
İsmail Kartal'ın son sezonunda. Yapı yüzünden Fenerbahçe şampiyon olamadı. doksan dokuz puan aldık. O sene değil yüz bir puan alsaydık rakip yüz iki alacaktı. yüz üç alsaydık yüz dört alacaktı diye. Ya arkadaşlar ya zaten görünen bir şey var. Ya güvenilecek insanlar var. Ya İsmail Kartal Fenerbahçe'nin evladı. Fenerbahçe'yi en iyi tanıyan insanlardan birisi. Ben bir, yani ne bileyim İsmail Kartal'ı bugün Fenerbahçe'nin başına getir. Yarın yemin ediyorum Benfica maçında müthiş oynarız ya.
Kar, Sinyor, Sinyor, Sinyor sen, sen söyledin mi böyle şey yapmazlar da ben önce eleştirdiğim için ben söylüyorum ya.
Evet abi.
Millet ben daha bir şey. Bak ben gerçek söylüyorum yani. Ben İsmail Kartal'ı eleştirdim, tamam mı? Şampiyon yapamadı diye. Ama şimdi kendime o kadar kızıyorum ki ne? Hani nasıl nasıl öyle bir şey yaptım diye. Biz gerçekten yani e, elimizdeki değeri o an anlamamışız. Tamam mı? O an anlamamışız elimizdeki değeri. Tamam mı? E, şimdi bak bu A P S hocalarının fut, oynattığı futbola bak. Hani insan yani gıptayla arıyor yani diyor ki Allah belamızı verseydi de bu adama bu, bu, bu şeyi yapmasaydık yani. Göndertmeseydik, arkasına dursaydık diye ama yine fark etmiyor. Ali, biz arkasına dursak da Ali Koç gönderecekti yani. Ama bugün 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 onun gelmesi lazım yani. Bu, bence geç bile kalınıyor yani. Şu an getirsem iki de transfer.
Ahmet Ercanlar demiş ki gerçekten yazık. Rakip on kişi kaldıktan sonra üretemeyen bir Fenerbahçe vardı. Acilen takıma başta Kerem olmak üzere üretken oyuncular eklenmeli. Takımda adam eksikliği, yaratıcı.